Aldığımız haber hepimizi çok üzdü. Adeta ülkemiz, milletimiz seferber oldu. Biz de Balıkesir olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatıyla şu anda ekiplerimiz intikal halinde deprem bölgesine. İvedi olarak bir ekip çıkardık. Araç, ekipman, imkan, kabiliyetlerimizle inşallah deprem bölgesine ekip göndermeye devam edeceğiz. Hepimize geçmiş olsun.
Köpeğimizin ismi Ateş. Köpeğimiz enkaz altında canlı insan arama kurtarma köpeği. İnşallah orada da faydalı görevler çıkaracağımıza inanıyoruz.